B R T ailesi olarak Ramazan bayramınızı kutluyoruz sayın seyirciler. Saatlerimiz on üçü gösteriyor ve gün ortası haber bülteninde karşınızdayız. Bugün Ramazan bayramının ikinci günü Türkiye'nin ünlü ses sanatçısı, ülkemizde sık sık sahne alan Volkan, Volkan Konak'ın İskele'de konser verdiği sırada rahatsızlanarak hayatını kaybetmesi nedeniyle bayramı buruk kutluyoruz sayın seyirciler. Bayramın ikinci gününde de ziyaretler gerçekleştirilirken bayram dolayısıyla başta polis, belediyeler ve acil hizmet veren kurumlar da hizmetlerini aksatmadan sürdürüyor.
İslam dininin iki büyük bayramından biri olan ve Şeker Bayramı olarak da bilinen üç günlük Ramazan Bayramı sürüyor. Bayramın huzur içerisinde geçmesi için tüm birimler gerekli önlemleri aldı. Polis Genel Müdürlüğü huzurlu ve güvenli bir bayram tatili için tüm tedbirleri aldığını, yirmi dört saat halkın hizmetinde olacağını açıkladı. Ramazan Bayramı için alınan önlemlerle ilgili Polis Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada tatil boyunca yüz elli beş polis imdat, yüz doksan dokuz itfaiye, yüz elli altı narkotik ve diğer telefon hatlarından kesintisiz olarak polise ulaşabileceği belirtildi. Açıklamada tatil süresince yoğunlaşacak trafikte kendinizin, sevdiklerinizin ve başkalarının can ve mal güvenliğini tehlikeye düşürmemek için alkollü içki tesiri altında olduğunuz sürece araç kullanmayınız, gerekirse ulaşım hizmeti alınız uyarısında bulunuldu. Merkezi cezaevinde kalan mahkum ve tutuklular da bayram görüşünden yararlanabiliyor. Bayram görüşleri bayram boyunca ve çarşamba günü dokuz on iki ile on üç on altı saatler arasında yapılıyor. Ülke genelinde belediyelerde yurttaşların Ramazan bayramını sorunsuz şekilde geçirmesi için acil durumlar için gerekli tüm önlemleri aldı. Bu arada Kıbrıs Vakıflar İdaresi ve Din İşleri Başkanlığı işbirliğiyle Hala Sultan Tekkesi'ne ziyaret düzenledi. Türkiye'de bayram tatilinin dokuz güne çıkarılmasıyla birlikte Ercan Havalimanı'nda da yoğunluk yaşanıyor. Bayramın birinci gününden altı Nisan Pazar gününe kadar toplam bin elli yedi uçuş planlandı. Ercan Havalimanı bir Nisan Salı gününe kadar toplam beş yüz otuz dokuz uçağa hizmet verecek.
Evet, bayramın ilk gecesine üzücü bir olay damga vurdu sayın seyirciler. Yayınımızın başında da söylemiştik. Konser amacıyla ülkemizde bulunan ünlü sanatçı Volkan Konak rahatsızlanarak hayatını kaybetti. Volkan Konak'a otopsi yapılırken polis Konak'ın ölüm sebebinin yapılacak ileri tetkikler sonucunda tespit edileceğinin belirlendiğini açıkladı. Kıbrıs sevdalısı olan Volkan Konak'ın ölüm haberini alan sanatçı dostları hastaneye akın ederken Konak'ın ölümü ülkemizde de büyük üzüntü yarattı.
Ünlü sanatçı Volkan Konak, İskele bölgesindeki bir otelde verdiği konser sırasında fenalaşarak yaşamını yitirdi. Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasına göre aniden fenalaşıp Mağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Konak sıfır sıfır kırk ikide tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Gazi Mağusa Devlet Hastanesi de Konak'ın ölümüyle ilgili açıklama yaptı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. otuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde saat yirmi üç yirmi üç sularında gelen ihbar üzerine yüz on iki acil sağlık ekibimiz sanatçının konser verdiği otele hızla intikal etmiştir. Konser alanında bulunan hekimler ve daha sonra ise yüz on iki ekibi tarafından yaklaşık kırk dakika temel yaşam desteği uygulanmıştır. Sanatçı daha sonra entübe edilerek saat sıfır sıfır onda hastanemize sevki gerçekleştirilmiştir. Sanatçı sıfır sıfır on yedide hastanemize eks duhul olarak giriş yapmış ve vakit kaybetmeden C P R odasına alınmıştır. Burada anestezi uzmanı, acil servis hekimleri, iç hastalıkları ve kardiyoloji uzmanlarından oluşan bir ekip tarafından yirmi beş dakika süreyle ileri yaşam desteği uygulanmıştır. Ancak yapılan tüm tıbbi müdahalelere rağmen yanıt alınamamıştır. Sanatçı Volkan Konak tüm tıbbi çabalara rağmen geçirmiş olduğu klinik süreç göz önünde bulundurularak saat sıfır sıfır kırk ikide hayatını kaybetmiş ve C P R'ye son verilmiştir. Bu arada Volkan Konak'ın ölüm haberini alan sanatçı dostları hemen Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne koştu.
Allah mekanı cennet eylesin. Çok özel bir dostumuzdu. Konuşacak hiçbir şey yok. Hepimizin, Türk halkının başı sağ olsun.
Volkan Konak'a bugünse otopsi yapıldı. Polisten yapılan açıklamada sanatçı Volkan Konak'ın yapılan otopsisinde ölüm sebebinin yapılacak ileri tetkikler sonucunda tespit edileceği belirlenmiştir. Soruşturma devam etmektedir denildi.
Evet, şimdi de Volkan Konak'ın ölümüyle ilgili yayımlanan mesajlara bakalım sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Konak'ın vefatı nedeniyle mesaj yayımladı. Bu zamansız vefatın herkesi yasa boğduğunu belirtti.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, ünlü sanatçı Volkan Konak'ın vefatı nedeniyle taziye mesajı yayımladı. Tatar mesajında şu ifadelere yer verdi. Ünlü ses sanatçısı Kıbrıs'ı ve Kıbrıslıları çok seven Volkan Konak, çok sevdiği Kıbrıs'ımızda bayramın ilk gecesi sahnede geçirdiği bir kalp krizi sonucu vefat etmiştir. Bizlerin de çok sevdiği Kıbrıs aşığı Volkan Konak'ın zamansız vefatı yasa boğmuştur. Kuzey'in oğlu Volkan Konak bir Karadeniz çocuğuydu. Yıllarca sık sık sahne aldığı ülkemizde Karadeniz'le Kıbrıs arasında güçlü bir kültür köprüsü oluşturmuş, büyüleyici sesinden Mağusa Limanı'nı okuyuşu kulaklarımızdan hiç çıkmayacaktır. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve tüm hayranlarına başsağlığı dilerim. Mekanı cennet olsun.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, ses sanatçısı Volkan Konak'ın vefatının ardından yayımladığı mesajda derin üzüntüsünü dile getirdi.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler sahnede geçirdiği rahatsızlık sonucu hayatını kaybeden ses sanatçısı Volkan Konak için mesaj yayımladı. Mesajında anavatanımızın değerli sanatçılarından Türk müziğinin güçlü sesi Volkan Konak'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz diyen Öztürkler, sanatıyla milyonların kalbine dokunan Konak'ı eserleriyle nesiller boyunca hatırlanacak bir değer olarak nitelendirdi. Meclis Başkanı Kıbrıs Türk halkının çok sevdiği, kendisi de tam bir Kıbrıs aşığı olan Volkan Konak'a Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve tüm sanat camiasına başsağlığı diliyorum. Anılarında yaşasın, ruhu şad olsun dedi.
Ve Kuzey'in oğlu Volkan Konak'ın vefatı nedeniyle Başbakan Ünal Üstel de mesaj yayımladı. Üstel, Kıbrıs ve Kıbrıslı aşığı olarak nitelendirdiği Konak'a Allah'tan rahmet, tüm sevenlerine de başsağlığı diledi.
Başbakan Ünal Üstel, ünlü sanatçı Volkan Konak'ın sahnede geçirdiği rahatsızlık sonucu hayatını kaybetmesinin ardından mesaj yayımladı. Üstel mesajında Kıbrıs Türk halkının ezgilerini repertuarlarına alarak dünyaya duyuran, Kuzey'in oğlu ismine uygun olarak Türkiye'nin kuzeyi Karadeniz'le Kıbrıs'ın kuzeyini adeta kucaklaştıran, Kıbrıs ve Kıbrıslı aşığı ünlü ses sanatçısı Volkan Konak'ın çok sevdiği ülkemizde sahnede geçirdiği kalp krizi sonucu tüm sevenlerine zamansız vedası bizleri derinden üzmüştür ifadelerini kullandı. Volkan Konak'a Allah'tan rahmet dileyen Başbakan Üstel, milletimize ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum dedi.
Cumhurbaşkanı Tatar, Ramazan Bayramı dolayısıyla Türk Barış Kuvvetleri Gaziler Derneği'ni ziyaret etti sayın seyirciler. Tatar'a ziyaretinde Başbakan Üstel de eşlik etti. Tatar açıklamasında gazilerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunda önemli katkıları olduğunu vurguladı.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Ramazan Bayramı çerçevesinde Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Gaziler Derneği'ni ziyaret ederek gazilerle bayramlaştı. Ziyarette Başbakan Ünal Üstel, bazı bakan, milletvekili ve hükümet yetkilileri de yer aldı. Ziyarette konuşan Kıbrıs Türk Gaziler Derneği Genel Başkanı Nusrettin Yüce, bayram vesilesiyle devlet ve hükümet yetkililerinin kendilerine yaptığı ziyaretten büyük mutluluk duyduklarını ifade etti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da herkesin bayramını kutladı. Tatar, gün vesilesiyle Kıbrıs Türk halkı üstünde oynanan çeşitli oyunlara da işaret ederek Kıbrıs Türk halkının her şeye rağmen başı dik, onurlu bir şekilde birlik ve beraberlik içerisinde mücadelesini sürdürdüğüne vurgu yaptı.
Birlik beraberliği hoşgörüyle, sevgiyle ve karşılıklı saygıyla korumamız gerektiğini ve toplumun cepheleşmesine, toplumun karşı karşıya gelmesine asla bunlara müsaade etmemiz gerektiğini. Sizler bizler için her zaman ifade ettiğimiz gibi çok değerlisiniz, çünkü bundan elli yıl önce ki önümüzdeki Temmuz ayında elli birinci yıl dönümü hep birlikte kutlayacağız. Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümünde bir kez daha haykıracağız. Kıbrıs Barış Harekatı, Kıbrıs Türk halkının hayatında, yaşamında çok önemli bir dönüm noktası olarak bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü, hürriyetimizi kazandığımız ve dolayısıyla önümüzdeki süreçte farklı bir takım boyutlarıyla ama Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin tam desteğiyle iki devletli siyasetin bizler için ne kadar önemli olduğunu tekrar burada sizlere paylaşmak istiyorum.
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı ve Başbakan Ünal Üstel'le eşi Zerrin Üstel, Ulusal Birlik Partisi Gazi Mağusa ilçe binasında partililerle bayramlaştı. Bayramlaşmaya Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da katıldı. Üstel konuşmasında dünyada yaşanan gelişmelere işaret etti ve Kıbrıs Türk halkının ana vatanı Türkiye sayesinde bugünlere geldiğini vurguladı.
Başbakan Ünal Üstel, Ramazan Bayramı nedeniyle Gazi Mağusa ilçe binasında partililerle bir araya gelerek bayramlaştı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın da katıldığı bayramlaşma öncesinde konuşma yapan U B P İlçe Başkanı Nahit Öncü, herkesin bayramını kutladı, birlik beraberlik içerisinde olmanın mutluluğunu yaşadığını kaydetti. Öncü, bayramların anlamının küslüklerin bittiği, tek yürek halinde hareket etmek olduğunu belirtti. Başbakan Ünal Üstel ise Ramazan bayramında dünyada yaşananlara dikkat çekerek Filistin'de yaşanan olaylarda kadın çocuk demeden yitirilen elli binin üzerinde can bulunduğuna vurgu yaptı.
Hepiniz bilirsiniz. Bizler bunları bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi çok yaşadık. Ama her zaman kim oldu yanımızda? Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti. Ama bugün bakarız Filistin'e. Tabii Filistin'in bizim gibi ana vatanları olmadığı için böyle dünyanın gözü önünde yok etmek için dünya seyirci kalıyor. Dolayısıyla bakın bunları bizim anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığı bizi bugünlere kadar getirdi. Bizim kendi insanımızın varoluş mücadelesindeki mücadelesiyle ve Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük destekleriyle bugünlere geldik ve devletimizi kurduk. Ve bu devletimizi ellinci yılına giriyoruz arkadaşlar.
O yüzden devletimizin kıymetini, değerini bilelim.
Üstel, Türkiye ile imzaladıkları iktisadi ve mali işbirliği protokolü sayesinde yirmi bir milyar gibi bir kaynak aktarımı sağlandığını belirterek bu sayede tüm altyapı çalışmalarının yapılacağını açıkladı ve kaynak için Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a teşekkür etti.
Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti her zaman yanımızda oldu. Son bilirsiniz. Yine bir İktisadi Mali İşbirliği protokolü imzaladık ve tarihi yaşanırken ülkemizde de bizi bölmek, parçalamak isteyen Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti var. Ve onun yanında değişik kollar, kol hareketleri zaman zaman kendi içimize uzanıyor. Değerli kardeşlerim, çok dikkatli olmamız lazım. Nasıl bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi birbirimize sarıldık, sabırla birbirimizi kucakladık, büyük bir dayanışma örneği gösterdik ve bugünlere geldik. Bugünlerden de geçerken birbirimizi kırmadan, birbirimizi üzmeden, birbirimize sarılarak birlik beraberlik içerisinde Cumhurbaşkanımızla birlikte, bakan arkadaşlarımızla birlikte, milletvekili arkadaşlarımızla birlikte, belediye başkanlarımızla birlikte ve siz değerli halkımla tek yürek olup bugünlerden geçeceğiz.
Üstel bayramlaşma ziyaretine katılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a teşekkürlerini de sundu.
O yüzden sağın solun dolduruşuna
Evet, Başbakan Ünal Üstel ve eşi Zerrin Üstel Mağusa'nın ardından İskele'deydi. Halkla ve partililerle bir araya gelen Üstel'in ziyaretinde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da yer aldı.
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Başbakan Ünal Üstel, eşi Zerrin Üstel'le bayramın ikinci gününde İskele'deki vatandaşlar ve partilileriyle bir araya gelerek bayram tebrikini kabul etti. Ulusal Birlik Partisi'nin İskele ilçe binasında yer alan bayram tebrikinde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da yer aldı. Partilileri ve vatandaşlarla bir araya gelerek bayramlaşan Başbakan Ünal Üstel açıklama yapmadı.
Devam edelim. Cumhurbaşkanı Tatar, şehit ve gazilerin ailelerine yönelik ziyaretlerini Ramazan Bayramı'nda da sürdürüyor. Şehit Ecvet Yusuf'un eşi Özgül Orhon ve Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri gazisi Özkan Köroğlu'nu ziyaret eden Cumhurbaşkanı Tatar, Kıbrıs'taki huzur ve kurulan devletin gazi ve şehitlere borçlu olunduğunu vurguladı.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Şehit Ecvet Yusuf'un eşi Özgul Orhon ve Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Gazisi Özkan Köroğlu'nu ziyaret etti. Tatar ziyaretlerde yaptığı konuşmada gazi ve şehitlerin aileleriyle sohbet etmek, sıkıntılarını dinleyip çözülmesi için yardımda bulunmanın kendisinin bir vefa görevi olduğunu söyledi. Tatar, büyük fedakarlık gösteren ve hizmetler veren gazilere ve şehitler adına ailelerine teşekkür etti. Amaçlarının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlenmesi olduğunu belirten Cumhurbaşkanı Tatar, Kıbrıs Barış Harekatı'nın üzerinden elli bir yıl geçtiğini ve Kıbrıs Adası'nda barış, huzur ve güven bulunduğunu ifade etti. Kıbrıs'taki huzurun ve kurulan devletin gazi ve şehitlere borçlu olduğunu dile getiren Cumhurbaşkanı Tatar, tüm şehitleri rahmetle andı, gazilere şükranlarını sundu. Vatan uğruna genç yaşta yaşamlarını yitiren şehitlerin unutulmayacağını da belirten Tatar, devletin, gazilerin ve şehit ailelerinin her zaman yanında olacağını kaydetti. bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi ve sonrasında yaşanan süreçlerden bahseden Şehit Ecvet Yusuf'un ailesi ve Gazi Özkan Köroğlu, ziyaretten duydukları memnuniyeti ifade ederek Cumhurbaşkanı Tatar'a teşekkür etti.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu bu sabah Kalkanlı Yaşam Evi'ni ziyaret ederek yaşlıların ve personelin bayramını kutladı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu, Ramazan Bayramı dolayısıyla eşi Zeliş Gardiyanoğlu ile birlikte Kalkanlı Yaşam Evi'ni ziyaret etti. Sosyal Hizmetler Dairesi tarafından yenilenerek düzenlenen odaları gezen Gardiyanoğlu, yaşlıların ve personelin bayramını kutladı. Bayramlar bizler için çok değerli olan büyüklerimizin gönlünü hoşnut etme günleridir diyen Gardiyanoğlu, Kalkanlı Yaşam Evi'nde kalan yaşlıları ziyaret ederek bayramlarını kutlamak istediklerini söyledi. Gardiyanoğlu, yaşlılarımız tecrübe çınarlarıdır. Onun için onlara hürmet, sevgi ve saygıyı elden bırakmamalı ve hepimizin bir gün yaşlanacağını aklımızdan çıkarmamalıyız dedi.
Evet sayın seyirciler, dış gelişmelere bakalım. Şimdi de öncelikle Orta Doğu'ya uzanıyoruz. İsrail'in Gazze şeridine saldırıları Ramazan bayramının ilk gününde de devam etti. İsrail'in hava saldırıları sonucu on üçü çocuk olmak üzere hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı otuz üçe yükseldi. Anadolu Ajansı muhabirine konuşan sağlık kaynağı, Gazze şeridinin farklı bölgelerine düzenlenen İsrail saldırılarında çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere otuz üç Filistinlinin öldüğünü belirtti. Aynı kaynağa göre yalnızca Han Yunus kentinde on yedi Filistinli hayatını kaybederken aralarında çoğunluğu bayramlık kıyafetlerini giymiş sekiz çocuk bulunuyordu. Ayrıca Gazze kenti ve kuzey bölgelerinde ikisi çocuk, üç kişi hayatını kaybetti. Kaynak, İsrail'in çadırlar ve evlerin hedef alındığı yeni saldırılar sonucunda biri çocuk, on bir Filistinlinin daha öldüğünü ve çok sayıda kişinin yaralandığını aktardı.
Ayrıca İsrail tanklarının Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliya bölgesinde bir evi bombalaması sonucu iki çocuğun öldüğü ifade edildi. Görgü tanıklarından alınan bilgilere göre İsrail saldırıları ağırlıklı olarak Han Yunus'ta yoğunlaşırken kentin doğu, batı ve merkezindeki evlerle çadırlar hedef alındı. Tanıklar, İsrail topçu birliklerinin ve sınırda konuşlanmış askeri araçların gece boyunca yoğun top atışı yaptığını ve bölgeye ateş açtığını aktardı. Saldırıların Müslümanların camilerde ve barınma merkezlerinde bayram namazı için toplandığı ve bayram tekbirleriyle eş zamanlı gerçekleştiği vurgulandı. Güneydoğu Asya ülkesi Myanmar'da meydana gelen yedi nokta yedi ve altı nokta dört büyüklüğünde iki depremin ardından zamana karşı yarış sürüyor. Bölgede şu ana kadar bin yedi yüz kişinin hayatını kaybettiği, binlerce kişinin de yaralandığı depremde enkaz altında kalanlar için çalışmalar devam ediyor.
Myanmar'da yirmi sekiz Mart'taki yedi virgül yedi ve altı virgül dört büyüklüğündeki iki depremin ardından artçı sarsıntılar sürüyor. Son olarak beş virgül bir büyüklüğünde bir artçı sarsıntı daha gerçekleşti. Myanmar'da meydana gelen iki depremde can kaybı bin yedi yüze yükseldi. Yaralı sayısının ise üç bin dört yüz olduğu belirtildi. Depremde enkaz altında kalanlar için çalışmalar devam ederken can kaybının daha da artmasından endişe ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu ise bölgedeki nüfus yoğunluğunu hesaba katarak can kaybı tahminini on bin olarak açıkladı. Çevre ülkelerden gönderilen yardım ekipleri de bölgede gece gündüz çalışıyor. Myanmar'daki depremler ülkede büyük yıkıma yol açtı. Meydana gelen hasar uydu görüntülerine de yansıdı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Ukrayna'da bir geçiş hükümeti kurulması için çağrı yapan Rusya lideri Vladimir Putin'e çok kızgın ve sinirli olduğunu söyledi. Trump, İran'ı ise nükleer anlaşma konusunda tehdit etti.
Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'da bir geçiş hükümeti kurulması için çağrı yaptı. Amerika Başkanı Donald Trump, Putin'in bu önerisinin kendisini çok öfkelendirdiğini söyledi. Trump, Putin'in bundan haberdar olduğunu ve doğru şeyleri yaparsa öfkesinin çabucak dağılacağını belirtti. Ukrayna için anlaşma sağlanamaması halinde Rus petrolüne yeni gümrük vergileri getireceğini de açıklayan Trump, Putin'le bu hafta tekrar görüşmeyi planladığını duyurdu. Başkan Trump, İran'ı da bir kez daha tehdit etti. Tahran yönetimini nükleer anlaşma yapmaya davet eden Trump, anlaşma yapmazlarsa daha önce hiç görmedikleri türden bombalamalar olacak dedi. İran lideri Ayetullah Ali Hamaney ise Trump'ın saldırı tehditlerini hayata geçirmesine ihtimal vermediklerini, ancak herhangi bir saldırıya güçlü karşılık vereceklerini söyledi.
Evet, gelişmelere noktayı koymadan önce bir de hava durumundaki son duruma bakalım sayın seyirciler. Meteoroloji Dairesi tozlu hava uyarısında bulundu. Tozlu hava bugün sabah üçten iki Nisan gece yarısına kadar etkisini sürdürecek. Meteoroloji Dairesi Kuzey Afrika üzerinden taşınan toz zerreciklerinin bölgede hava kirliliği yaratacak olması nedeniyle toza karşı hassasiyeti olan vatandaşların tedbirli olmalarını tavsiye etti. Evet sayın seyirciler, böylelikle gün ortası haber bültenini burada noktalamış bulunuyoruz. Güncel gelişmelerle yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros, hava durumunu.